Bize para kazandıran şey meslek değil. Bizim girişimci ruhumuz, keşif ruhumuz aslında bakarsanız. Girişimci olmayan bir doktor da çok para kazanamayabilir.
Tabii.
Girişimci olmayan bir avukat da çok para kazanamayabilir. Yani orada ne kadar fedakarlık yapacağımızla alakalı. Bazen çocuklara ben söylüyorum, siz emin olun ne kadar kazanmak isterseniz o kadar kazanırsınız hayatta. Bu meslekten bağımsız bir kavram.
Yani.
Bazı meslekler bu işi biraz daha kolaylaştırabilir, bazıları biraz daha zorlaştırabilir. Ama orada çocuğun inovatif yönü ortaya çıkıyor, yaratıcı yönü ortaya çıkıyor, girişimci yönü ortaya çıkıyor. Birazcık bunları beslemekte fayda var. Yoksa tek başına para kazandıran bir meslek yok. Ya da tek başına aç bırakan bir meslek de yok. Bu arada ben de öğrencilik yıllarımda gazeteci olmaya çok hevesliydim.
<laughs>
<laughs> Kariyer planları değişebiliyor yıllar içerisinde.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs>
Biraz önce de başta da söyledik. Diplomayı başka fakülteden alıp sonra farklı bir meslek dalında da kendini geliştirebiliyorsun.
Evet.
Ya da hayat seni oralara itebiliyor.
Aynen öyle.
Yani onun için o üniversite okumak bir kültür bence. Yani o duvara asacağın bir diploma. Orada tabii ki bazı meslekler için kastetmiyorum. Bazı mesleklerin diplomaları olmadan olamıyor. Bir eczacılık diplomanız varsa yoksa eczacılık yapamazsınız.
Evet. Evet.
Ya da hukuk eğitimi almadıysanız avukat olamazsınız.
Ehliyet dediğimiz, diploma ehliyeti dediğimiz meslekler aynen.
Ya da tıp fakültesinden mezun değilseniz doktor olamazsınız gibi ki doktorluk da çok zor.
Evet, evet.
Sürekli hayatınız boyunca <laughs> okumanız ve kendinizi geliştirmeniz, yeniliklere açık olmanız lazım. İşte yapay zeka kansere ilaç buldu deniliyor, geliştiriliyor diyor.
Evet.
Bunu bilmezsen, kendini yetiştirmezsen istediğin kadar onkoloji uzmanı ol ama çağa ayak uyduramıyorsun anlamına geliyor.
Öyle. Öyle, aynen öyle. O yüzden çocuklarımızın da kendilerini çok iyi tanımalarını bu yüzden zaten söylüyoruz. Burada neyi yapıp neyi yapamayacağından ziyade neyi isteyip neyi istemediği o an için önemli.
Evet.
Bölümler için de geçerli, alanlar için de geçerli. İyi bir avukat olmak, iyi bir doktor olmak, iyi bir öğretmen olmak, bir işi iyi yapmak, doğru yapmak, içinden gelerek yapmak. Bunlar zaten süreç sonunda o maddi getiriyi onlara sağlayacaktır, onu getirecektir. O yüzden de biraz daha kendilerine odaklansınlar. Yani hep sonuna odaklanıyorlar. Yolun kendileri başlangıcını görmeleri aslında daha verimli olacak bu anlamda.
Yani. Bir de geçen sene ikinci öğretimler kapatıldı.
Evet, evet.
O da puanı düşük öğrenciler arasında biraz endişe yarattı. Ama her nasıl olsa ben açık öğretim fakültesine giderim diyen bir kesim de var.
Evet, evet.
En azından okuyorum diyebilmek ama bu ne kadar olumlu ya da olumsuz etkiledi?
Bu yıl vakıf üniversitelerinde de açık öğretimlere dair bir işte kontenjan düşürmek ya da kapatma gibi bir tavır bekliyoruz. Gözlemlemedim dediğim gibi, henüz bakmadım kılavuza.
Bu durum belli bir puanın altındaki, belli bir yüzdeliğin altındaki öğrenciler evet etkileyecektir. Ama ondan öte bunu birinci tercih olarak yapan öğrenciler de var. Hem çalışıp hem okumak isteyen öğrenciler de vardı.
Evet.
Onları biraz daha belki etkileyecek bu süreç. Zaten bu iş şöyledir, kartopu gibi aşağı iner. Yani yukarıdaki kontenjan değişimleri aşağılarda gitgide büyüyerek etki etmeye başlar. Bu yılda gözlemleyeceğiz bakalım nasıl bir etki edecek. <laughs>
Ama yayının başında söylediğiniz gibi giren tüm öğrencilere uygun bölümler var. Yeter ki doğru tercihler yapsın.
Evet, evet.
Mesleği, kariyerini ona göre planlasın.
Ve kimse de şundan endişelenmesin. Çocuklar bu kadar düşük netlerle buralara gidiyorlar. Bunlar nasıl mezunlar olacaklar? Hiç endişelenmesinler. Yeni nesil bizden farklı öğreniyor sadece. Biz kendi kriterlerimize göre onları ölçüyoruz hala. Onların kriterlerine ve onların öğrenme biçimlerine göre ölçmüyoruz. Dolayısıyla bu sistemden birkaç net yaparak çıkıp da işte bizim normalde giremeyeceğimiz bölümlere giren öğrenciler orada iyi şeyler yapacaklar. Yani burada çocuklar da panik olmasın, ebeveynler de. Ben bireysel konuştuğumda çok yetenekli, çok algısı açık, çok fazla öğrenci görüyorum. Ama dediğim gibi orada sadece o rakamları hapsedip 3 matematikle bu bölüme mi girmiş? Girer ve çok da güzel çıkar. Hiç de bir şey <laughs> olmaz.
Evet.
Sadece dışarıda biraz mücadele var.
Evet.